Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Karıl. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla sizlerle birlikteyim.
Hoş geldiniz.
Yine izlenme uğruna elimden gelenin en iyisini sizlere sunmaya çalışıyorum. Videonun başından da görmüş olduğunuz gibi bir günlüğüne Emrecan'ın sevgilisi oluyorum. Evet, bravo bravo. Emrecan'cığım hoş geldin.
Baba hoş buldum da bana bir gelmedi böyle bilgi.
Arkadaşlar hemen hemen düzeltiyorum, yani yanlış anlamayın. Ben Emrecan'ın sevgilisi olmayacağım. Sadece Emrecan'ın bir günlüğüne hayali olan kızı yarat... Tövbe aşağı.
Oğlum!
Öyle değil, öyle değil. Role play'ini yapacağım. Oluşturacağım. Elimden geldiğince onun istediği isimde kız. Onun istediği... Of, çok güzel 3 tane fotoğraf bulmuş Adem. Sarışın var, kumral var, esmer var. Bu üç kızı sunacağım. Artık hangisini beğenirse onu gideceğim. Fake kız hesabına profil fotoğrafı yapacağım. Kardeşim senin en sevdiğin kız ismine. Bana en sevdiğin kız ismini söyle. Kızım olsa şu ismi koyarım dediğin bir isim var mı?
Hadise.
Hocam, hocam abartmayalım hocam. Şunun altını çizmek istiyorum. Her erkek çocuğun, her erkek adamın bir hayalidir kız çocuğu.
Evet.
Belki bunu şu an anlamazsınız ama küçük takipçilerime söylüyorum. İlerleyen zamanlarda diyeceksiniz ki ulan keşke bir tane kız çocuğum olsa. İnşallah size de nasip olur diyorum. O zaman kardeşim hadiseye madiseye bırak, oraları karıştırma. Ben aynen onu sen rüyanda görmeye <laughs> devam et.
Rüyanda gör anca.
Ben şöyle bir şey istiyorum.
Rüyamda gördüm zaten.
Allah Allah.
Ben de diyorum bu çocuk niye uyanmadı sabahtan? Baksanıza tipe bak, sıfata bak. Yeni uyandı bu adam ya. <laughs> Böyle bir videoya kesinlikle bomba bir like bekliyoruz. Emrecan söylediğin like'ı benim takipçilerim, ben takipçilerimi tanıyorum, atacak. Ne istiyorsan o gelecek ama abartma.
Bugün bir erkekle sevgili olacağım. Bunun bir bedeli olması lazım.
Hayır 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 hayır. Öyle bir şey değil.
Erkekle olacağım ya, yürü git ya. Sen erkek değil misin? 30 bin gelir mi?
Ya yapmayan adam değil. Arkadaşlar şimdiden like'lara abone olun. Alttan da abone değilseniz mutlaka abone olun. Kardeşim arttır da 1 milyon alacağız da.
Tamam kardeşim.
Emrecan'ın kanalı da açıklama kısmına koyuyorum. Oradan gidip abone olabilirsiniz. Bir dakika, bir dakika. Ondan önce hatırlarsanız her hafta yaptığımız ucuz, orta, pahalı hesap çekilişlerimiz, normal UC çekilişleri nerede kaldı kardeşim? Merak etmeyin, tekrar sizler için bomba gibi getirdik. Hem yeni sponsorum hem de eski sponsorum olan Hesap.com.tr'ye hoş geldiniz. Şöyle gelişime özel 15.000 TL değerinde ucuz, orta, pahalı hesap fulleme çekilişi var. Yapmanız gerekenler çok basit. Açıklama kısmındaki linke tıklayın. Hemen ekrana gelen bilgileri doldurun. Buradaki çekilişlere tak diye katılabilirsiniz. Ben seni tutuyorum. Umarım sen kazanırsın diyorum. Bu kadarıyla da kalmıyor. PUBG Mobile UC kısmında TR'de en iyisi olabilir. Hatta şöyle göstermek istiyorum. 8100 UC diğer sitelerde 3500 liradan başlarken bu sitede kardeşim görmüş olduğun gibi 3396 lira. Güvenilir bir şekilde buradan UC alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Hepsini açıklamaya bıraktım. Kayıt açmayı unutmayın. Hızlı bir şekilde şöyle gelelim fake kız hesabımıza. Görmüş olduğunuz gibi en son ismini Melis yapmıştı. Kardeşim ismi koymadan önce Adem'in senin için bulduğu 3 tane kızı göstermek istiyorum hazırsan.
Hazırım, hazırım, hazırım.
Çok uzatmıyorum. İlk kızımız böyle. Yani ne esmer ne sarışın, normal güzel bir hanımefendi ki sana da hitap edebileceğini düşünüyorum. Ne diyorsun buna? 10 üzerinden kaç puan veriyorsun?
Bu kız tam böyle benlik birisi ama yok abicim. Önden biraz şey vermiş. Bunu reddediyorum. Olmaz. Olmaz.
Reddettin. Hemen gelelim ikinci kısma. İkinci kızımız da tam olarak bu şekilde. İyi düşün. Bak 3'e bomba gibi bir şey sakladım. Şahsi bir fikrim olsa kesin 3'ü seçerdim. Kesinlikle 3.
Bunu da istemiyorum. 3.
Bunu da mı istemiyorsun?
3.
O zaman arkadaşlar üçüncü ve <laughs> kesinlikle üçüncü.
Bu. Bunu istiyorum. Bu.
Nasıl? Nasıl?
Baba sen bu fake abi fake kız deyince hemen Karlı'ya. Bu.
Yok arkadaşlar ben bulmadım. Bunların hepsini Adem buldu. Adem'e çok...
Adem mi buldu?
Hepsini Adem buldu kanka. 3 tane seçenek sundu. Sen kadın ruhundan anlıyorsun kardeşim.
Bu kız beni aldatır ya.
<laughs> Aldatmayan kızlar için Instagram'ımız hemen şurada çıkıyor. Kızlar bir yemek. <laughs> Ya arkadaşlar ikimizin instası da burada, burada, burada. Oradan gidip şey yaparsanız. O zaman ne yapıyoruz? Hemen kardeşim hayalindeki kızı yavaştan oluşturmaya başlayalım. Sonuçta bir günlüğüne sevgilin olacağım. Bari güzel, göze hitap edecek bir şey olsun. Ademciğim 3. fotoğrafı seçtik. Fotoğrafı seri bir şekilde Melis Hanım'a yapıştıralım. Arkadaşlar şöyle fotoğrafımız geldi. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Kardeşim fotoğrafı Full HD bir şekilde sizlere de gösteriyorum. Bu fotoğraflar sosyal medyada açık bir şekilde paylaşılıyor. Biz de oradan bulduk. Şimdiden dipnotunu kesinlikle düşüyorum.
Tamam kardeşim.
Kardeşim ne diyorsun? Oldu mu?
Tam benlik ya. 18 yaşında tam benlik.
<laughs> Tövbe estağfurullah. Peki kardeşim bu hanımefendinin ismi ne olsun? Hayalindeki kız ismi nedir? Ve bu hanımefendiye gidebilecek bir isim. Sonuçta senin sevgilin olacağım. Biz adamlarla vs atacağız ya yerel sohbette. Hı.
Yani
Düşün, zamanım var. Ben envanter kısmından bir ID kartım var mı diye kontrol ediyorum. Kardeşim maalesef ID kartım yokmuş da. Emrecan bir 120 UC falan atsana lan.
hemen atıyorum, bir kızın ismini düşünmem lazım.
Arkadaşlar Emrecan düşünürken ben de hesaba güzel bir şekilde UC yükledim. Hemen buradaki 60 UC kuponumu alıyorum. Totalde 200 UC'm oldu. Gidiyorum bununla ID kartı alacağım. Bu arada bundan sonra Emrecan gidecek yerel sohbete, orada 2v2 arayacak. Diyecek ki ben kız arkadaşımla birlikte oynamak istiyorum. Tak o sırada kız neşesi deyip ben gireceğim lobiye. Ondan sonra bam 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 yardırıp geçeceğiz. Hemen kardeşim şöyle alıyorum. Emrecan kardeşim bak, bu kızın ismi ne olabilir biliyor musun? Sen çok düşündün çünkü. Ben sana ne?
Ben buldum. Melek olsun. Melek.
Melek de tam böyle fake ismi gibi. Ne diyorsun?
Hayır ya. Melek, melek gibi kız.
Emin misin?
Melek gibi kız abi. Melek olsun.
Bence kanka bak biraz daha inandırıcı olsun.
Ne olsun?
Ne olsun biliyor musun? Karışmak gibi olmasın ama bu kızın ismi Alya. Oğlum bence çok güzel lan. Bir de yabancı Bulgar anısı mı anan?
Abi Alya olmasın ya.
<laughs> Ya tövbe estağfurullah.
Yok anası yok da Alya olmasın ya. Aslı.
Arya yapalım mı? Arya.
Tamam Arya ya da Aslı olsun.
Tamam, Arya. Arkadaşlar bence Arya yabancı isim olması daha iyi. Çünkü kız böyle biraz daha böyle yabancı gibi duruyor ya. Arya nickname'i bence çok güzel. Hemen nickimizi koyuyoruz.
Uyar.
Hayırlı uğurlu. Ama kanka harbi oldu bu arada. Baksana Arya vallahi oldu.
Oldu değil mi?
O zaman erkek arkadaşımı şöyle lobiye davet et. <laughs> Erkek arkadaşım bende ekli değil. Anan avradı. Kocişkom beni ekliyor arkadaşlar. Şöyle geliyoruz. Nerede kardeşim bu istek?
İstek attım.
Tamam, Emrecan 31 kabul ettim. Hemen çağırıyorum. Bu arada hayatım kıyafetlerimi istersen değişebilirim. Yani
Çıkar onu. Çıkar hemen çıkar. Git düzgün bir şey giy üstüne.
ne giyeyim?
Giy şu distopyayı giy.
<laughs> İstemiyorum. Ama bu da çok şey böyle ya, erkek gibi duruyor ben.
Sus lan. Sus. Saçı çıkar. Saçı çıkar. Kocan ne derse onu yapacak.
Hayatım şey kapının deliğinden <laughs> bakabilir miyim? <laughs> Tamam şaka şaka. Okey arkadaşlar, artık bu saatten sonra 24 saat boyunca Emrecan'ın kız arkadaşı olarak devam ediyorum. Kardeşim gidelim şu yerel sohbette 2 vs 2 atanlara. Ya de ki kız arkadaşımı çağıracağım, o da çok güzel TDM oynuyor.
Odayı bir kocana devret.
Pardon hemen devrediyorum.
Devret.
Bu arada oda kartım var mıydı?
Oda kartım yok.
Hayatım. Tamam ben açarım hayatım. Ben senin o
Tamam. Aşkım.
pardon. Açıyorum. Açtım. Okey. Şimdi kanka, pardon.
Kanka mı?
Şimdi <laughs> hayatım ya yanlışlıkla söyledim ya. Yerel sohbet TR'de böyle 2 vs 2 atanları bir çağıralım mı?
Ne yapıyorsunuz?
Geliyor geliyor.
Doğu musunuz siz?
VS.
Doğu musunuz?
VS atmıyoruz mu? Hayır, benim doğum var.
Doğu musunuz? Kim? Kimsin sen?
Benim doğum ayrı. Arka kapı.
Tamam. Kız arkadaşım var. Öyle kelimeler konuşmazsa sevinirim.
<laughs> Oğlum adım öyle.
Tamam. Ben kız arkadaşımla beraber olacağım. Senle kız arkadaşım mı?
Ben aldım. Hayır, erkek. Hanginiz ekliyoruz?
Benim kız arkadaşımı ekler misiniz? Oda kartı onda da.
Tamam, ekledik.
Aşkım eklesen onları. Sen niye çocuğun profil...
Arkadaşlar
Bir saniye. Sen niye kızın profiline baktın?
kız ya merak <laughs> ettim oğlum, videoda göstereceğim ya.
Çocuğun.
<laughs> Çok abartıyorsun ben.
Ben kıskaç biriyim ha.
<laughs> Kanka 10 sayı atalım bırakalım, tamam mı? Bunlar bir tık böyle basit gibi duruyor lan Emrecan.
Hayatım güzel bunlar güzel.
Peki hayatım. De ben bu adamın nickini sevmedim ya. Ben hiç sayı vermeyeceğim bunlara. Hatta ne yapalım biliyor musun? Hayatım sen arkada dur, ben halledeyim bunları ya. Ne dedin? Ben hiç sayı vermeyeceğim bunlara. Hatta ne yapalım biliyor musun? Hayatım sen arkada dur. Ben halledeyim bunları ya. Ne dedin?
Aşkım olmaz öyle. Anca beraber kanca beraber. Sen arkada dur.
Nasıl olmaz?
Sen arkada dur kocanı izle.
Allah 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 Allah. Abi çok çok fazla kapılıyor bu çocuk ya. Aşırı fazla, normal değil. Aa ben zaten buton yapmam lazım.
Yaparsın yap arkada.
Tamam. Tamam hayatım. Arkadaşlar ben ufak tefek buton yapacağım. O sırada hayatımın anlamını, balını izleyebilirsiniz. Şey benim sol kulaklığım çalışmıyor da. Bir gün olsun.
Ben senin sol kulağın olurum.
Solumdan ses gelirse duymuyorum.
Ben senin sol kulağın olurum.
Oo. <laughs> Hemen bu arkadaşlara bir 10 fark atalım hayatım.
Tamam. Tamam aşkım.
Tamam, bir ilk kill aldım. Aha, ya ama şimdi kulağını var ya.
Aha, ya ama şimdi kulağını var ya.
Aşkım ses vermedi.
Aa, pardon pardon. Tamam devam et devam et devam et. Ben şöyle bir kaymayı kapatıyorum. Sağdan geliyor bir tanesi.
Önümde aşkım.
Geldim. Geldim. Dayan azıcık. Çok iyisin.
Vurdum aşkım.
Vurdum baya, vurdum baya.
Ya gelsene ya. Vurdum aşkım.
Vurdum baya, vurdum baya.
Ya gelsene ya.
Aldım, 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 aldım. Aldım. Sorun yok. Rahatta kal, rahatta kal. Aldım, aldım, aldım. Oy. Aldım, aldım. Oy.
Ben de aldım. Çok iyisin aşkım.
5000 HS attım adama. Çok iyi. Ya kocişko oynuyor ya. Vallahi var ya. Tamam.
Hocam başka neler yapıyor biliyor musun sen?
İkisine can az. İkisine can az. Çok iyi. Oo!
Hayatta kal. Hocam var hocam hocam.
Bu kimin? Bu kimin kocası bu? Tamam.
Aslan karım.
Kardeşim 2-3 sayı daha alalım bırakalım. Bunlar düşündüğümden gay. Vallahi gay brother. Vallahi gay kayma açmış. M4 VS'sinde kayma açmış. Son sayı ben alayım mı? Ben alayım mı?
Olmaz yani.
Ben alayım mı? Ben alayım mı? Tamam bekle. Bekle ben alacağım. Bekle.
Aşkım ama quit atarsak adamlar demesin ne oluyor.
Ye, ben diyeceğim beyler çok kötü. Tamam bitti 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 bitti.
Çok iyisin aşkım.
At quit at quit seri seri. Arkadaşlar bunları bir tık basitti. Zaten maksat elimizi ısındıralımdı. Güzel güzel, bunlarla hemen testing yaptık. Hayatım çok güzel oynadın. Eline sağlık. Arkadaşları bir davet edelim. Sen konuş. Ben beyimsiz mikrofon açamıyorum.
<clears throat> Gençler elinize sağlık.
Oğlum tam 10'a 2'de niye finish atıyorsunuz hemen?
Gençler çok kolaydınız. Yengenizle biraz sıkıldık biz o yüzden ya. Yengeniz biraz daha sert oynamayı seviyor.
Aynen,
Yengene ben birazdan sert oynayacağım şimdi.
Ne?
kız arkadaşını karım yaptım orada. Kız arkadaşını karım yaptım.
Lan boş yapma oğlum, sen ne anlatıyorsun oğlum sen ne anlatıyorsun?
Ağla, tamam mı? Kız arkadaşını karım yaptım orada.
O senin var ya ortak
Karım yaptım karım. Karım yaptım oğlum.
Ya emülatörsün zaten amına kodum.
Emülatörsün, duvar oynuyorsun. Başka yaptığın hiçbir şey yok.
Tamam kardeşim çıkın.
Öndesin, 10'a 2 öndesin, duvar oynuyorsun.
Çık. Kız arkadaşım hakkında niye öyle konuşuyorsun oğlum?
10'a 2 öndesin, duvar oynuyorsun. Oynamaya devam et, tamam mı?
Arya hayatım çıksana lobiden.
Kız arkadaşını karım yaptım. Karım yaptım, tamam mı?
Beyler ben bir şey değil mi? Çok basittiniz lan yalnız.
Kız arkadaşını karım. Arya gel gel, Arya gel gel.
Vallahi çok basittiniz oğlum. Aşırı basittiniz lan.
Arya aşırı basitsin. Duvar oğlum, 10'a 2 öndesin.
Kanka çok kötü. Çok kötüsün ya.
Niye geridesin?
Çok kötüsünüz lan.
10'a 2 öndesin. Niye duvar yapıyorsun? 10'a 2 öndesin.
Kanka duvar yapmasam alabileceğini düşünüyor musun?
Niye duvar yapıyorsun? Sonra oynayacağım kendinize.
<laughs> Oğlum.
Aşkım neye gidiyorsun? Sana söylediler aşkım.
Aa, oğlum kudurmuş lan elemanlar. Hayır işin kötü tarafı cidden alabileceğini düşünmesi çok kötü.
Evet evet.
Ah be. Olsun kocişkom çok güzel oynadın. Adamsın sen. Sen adamsın. <laughs> Çok iyiydi. Elimizi ısındırdık arkadaşlar. Bana arada hakaret etti. Beni savunamadın. Onu da fark ettim bu arada.
Çık diyorum çıkmıyorsun. Yeter ya.
Peki. Peki beyim. Peki beyim.
Aa, çıksana hayatım lobiden.
Çıkayım.
Beyin beni lobiden kovdu.
Ben buldum. Ben buldum, bir tane buldum. Adamım değil de.
İyidir kral, sen nasılsın, iyi misin?
Adamım değil de karımı çağırsam sevgilimle birlikteyiz.
Olur. Karın çağır, karınla gelsin.
Tamam, odayı kim kuruyor? Benim karımda oda var ama.
Tamam, sıkıntı yok, fark etmez, ben de kurarım.
Tamam. Aşkım, aşkım ekle.
Ekleyin beni.
Efsane sen misin? Sen benim hayatımı eklesene.
Uzerken ekleyin saray işte bulur.
Hayatımı ekle. Ha, buldum buldum. Tamam.
Ha sen hayatını ekledin.
Tamam tamam. Hayatım hadi gel.
<laughs> Neyini atıyoruz? Sorsana.
Hayatım hadi gel.
Sor bir.
Ama o kız da hayatı mıdır nedir daha ben eklemedi ha.
Tamam, sen niye benim kız arkadaşıma laf atıyorsun?
Tamam, sen niye benim kız arkadaşım?
Ben bir şey diyemem diyorum, ben eklemedi o artık kim ablamsa.
Tamam tamam hadi. Tamam hadi.
Heh, ekledi hadi.
Hadi gel.
<laughs>
Hadi gel.
M4 ha kaymalı.
Tamam. Kaymalı M4.
Kaymalı mı?
Evet.
Kaymalı M4 mü? Kanka hiç sayı vermeyelim.
Onlar kaymalı oynar.
Şey pardon.
Onlar kaymalı oynar.
<laughs> Hayatım hiç sayı vermeyelim.
Bana dördüncü kanka dişim, beşinci de senden ayrılacağım, haberin olsun.
<laughs> Şey daha 24 saatte olmadan ayrılıyoruz.
Ayrılırım, benim şakam yok.
<laughs> Ananı avradını. Ha istek yolladı. Senden önce girmeyeyim beyim. Seni bekliyorum.
Gel gel hayatım gel, ben odadayım.
Gireyim mi beyim? <laughs> Girdim.
Gel gel aşkım gel.
Girdim. Tamam geldim.
Geç sağa geç, hemen sağa geç.
Geçtim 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 geçtim. Bu arkadaşlar kaymalı M4 atıyormuş hayatım. Biz de bunlara kayalım mı?
Aşkım ben sana kayarım, onlar kimseye kayamaz.
Bak çok fazla kaptırıyorsun kendini.
Şimdi ağzına öyle şey yapma.
Koyarım senin, tamam mı? Şöyle bir şey yapıyoruz. Ben hemen oyundan sesleri kapatıyorum. Hayatım bir şey rica edebilir miyim?
Buyur aşkım. Al bu setleri giy.
Bu arkadaşlara ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sen çok iyi insansın. Oha çok güzel oldu. Ben bu arkadaşlara tek başıma oynayabilir miyim?
Aşkım oynayabilirsin.
Teşekkür ederim. Sen arkada bekle. Sen arkada bekle. Sen bekle. Bakalım tek başıma bir şeyler yapabiliyor muyum?
Aşkım Muskar oynuyor.
Tamam sorun yok, sorun yok, sorun yok. Scar oynasın. Hallediyorum ben. Hallediyorum.
Balım benim balım.
Kocamı koruyorum arkadaşlar. Sorun yok. He, ses verdim. Ha bunlar çok basit ya. Tamam aldım aldım. Tek başıma ikisini de hallediyorum. De ki karım ne güzel oynadım falan yap, tamam mı? Lobideyken. Oha çok iyisin falan filan de.
<laughs> Aşkım en sağdan bana oynuyor bak.
Sorun yok, hallediyorum.
Hayatım benim ya. Aslan karım ya.
Tamam sorun yok. Tamam hallettim hallettim.
Aslanım benim ya. Aslan karım.
Hallediyorum, sorun yok. Relax. Ah ah ah. Mermi yedim mermi yedim mermi yedim.
Aşkım gerçek hayatta mı yedin mermiyi?
<laughs> Galiba. Oy ne pik attı lan öyle. Oğlum.
Aşkım kocanı vurdular.
Sana şimdi dikkat et. Ben hallediyorum.
Bana şey şarkısını söyler misin? Benim herif kıymalı börek.
Çik. Çiki çiki çapa çapa ruvi ruvi. Ben yok bunun sevgilisi olacağım ya. Baksana sen çok kötü oynuyorsun.
Ne? Ne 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 ne?
Abi olmaz böyle ya. Bu ne ya? Biraz oyna ya.
Aa, drop shot attı. Drop shot attı. Bir sayı daha alalım, quit diyelim, tamam mı? Bir sayı daha alalım, seri bir şekilde quit atalım.
Aşkım sıfır sayım var, alma. Sakın alma. Konuşmam seninle.
Son sayı. Tüh, vuramadım. Vur.
Aşkım.
Ya var ya, tamamen zarar ya. Oyna. Artık oyna.
Sal bana, bana sal aşkım.
Tamam artık oynayalım. Artık oynayalım. 9-9 oldu oğlum. Tamam, quit atma, quit atma.
Aşkım.
10 oldular. Devam et. Devam et. Tamam, bırak şakayı. Bırak şakayı artık. Burada bir yerde. Vur onu, vur onu, vur onu. Tamam vurdum.
Çok iyi.
Diğeri nerede? Diğeri nerede? Diğeri nerede? Solda, burada.
Aşkım sal bana.
Tamam aldım, aldım onu. Sorun yok da.
Aşkım salsana.
Aldım onu da. Sayı vermiyorsun. Sayı vermiyorsun. Kendine gel. Geliyor. Vurdum baya. Helal. Sağda, sağda çıkıyor merdivenlere. Merdivenlere çıkacak. Dikkat et. Düşme, düşme. Düşme, düşme.
Oo, adam burayı koyar.
Tamam çok iyi. Çık, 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 çık.
Ne yaptım ben?
O palam attın. Tamam son 4 sayı. 4 sayı daha alalım, bitirelim. Bekle. Gitti, diğerinin canı yok. Diğerinin canı yok. Diğerinin canı yok.
Bu lobideki.
Canı bir falan. Dikkat et. Geldim, geldim, geldim. Son 2 sayı. Helal sana. Helal.
Çok iyisin aşkım. Son bir aşkım.
Son bir. Son bir. Al, vur onu. Vur onu, quit atalım. Vur.
Aşkım vurdum.
Tamam. Attık. At at, quit at. Quit at. Quit at. Of, çocuklar sonradan çok güzel toparladı ama Emrecan şımardığı için de erkek arkadaşım şımarmıştı. Hemen şöyle davet edeceğim. Gelsin bakayım.
Hayatım gelsinler bir. Ben onlara bir ağır konuşacağım, haberin olsun. Gerekirse senin lobiden atacağım.
<laughs> Niye?
Sinirlendirdiler.
Kral daha neye çıktınız ki? Daha yeni başladık.
Gençler. Duan nerede canım? Ya yengeniz bunlar kolay dedi de yengeniz kolay dedi.
Efendim?
O yüzden çıktık.
He.
Aynen.
Şey, biz tam pek sen bir şey söyleyeceğim. Adam tam düzgün bir cevapla.
Evet.
Bu yengemiz dediğimiz kadın erkek mi kadın mı? Bence o erkek.
Lan ne biçim konuşuyorsun namussuz herif.
O kadın değil.
Kadın tabii ki.
Ne diyorsun lan? Terbiyesiz erkeğe geçmiş ama ismini kadın.
Onu bak götünü götünü
Ya.
Bulurum bak oğlum.
götünü bak ben.
Bek. Senin ben var ya.
<laughs> Abi beni takımdan attı.
Çıktılar biliyor musun? Çeksene onları aşkım.
Çıktılar mı? Bekle. Bekle, bekle, bekle. <laughs> Aa, sildi, sildi beni, sildi beni, sildi.
Gelmiyor değil mi? Beni de sildi, beni de sildi.
Of, çok iyiymiş lan bu. Bayağı iyi, bayağı iyi. Aşırı sardı. 2v2 Fatih çerçevesi falan var.
Çağır aşkım çağır.
İstek yolladım. Aha etti.
Hayatım dolu.
Ama 4 çağırıyorum, çağırıyorum.
Alo.
Çek beni. Aşkım.
Bunlar mı?
Kime istek atıyoruz?
<clears throat> Kız arkadaşımı ekler misiniz Arya'yı?
Tamam. Atmak istek.
Sağlam mısınız? Sağlam mısınız? Kız arkadaşım biraz sert seviyor.
Az buz.
He?
Az sağlamız işte.
Tamam. O zaman sağlam oynayın. Fark atarsak quitleriz. Haberiniz olsun.
Tamam. Tamam kur hadi.
Tamam. Hadi gelin gençler hadi.
Çok hızlı bir tane oda ayarladık.
Aşkım.
Hemen şöyle, hemen şöyle kardeşim. Az buz sağlamız. Pek kendine güven şey yapmadı sanki ya. Ama bakalım. Belki çocuklar sağlam oynuyordur. Ha, ikisini de ekledim.
Evet evet. Beni çağır aşkım.
Bu değil de nicklerinde böyle TDM nick yok. Aa pardon aşkım, ilk onları çağırdım.
Aşkına ne? Sen nasıl bir erkekle yan yana oluyorsun ya?
<laughs> Şımarma, şımarma. La koyar. <laughs> Okey, başlatıyorum. Verdim startı. Bunlarla sararsa sonuna kadar atalım.
Sarar sarar diye düşünüyorum.
Hadi bakalım. Şu an çocuklar şey diyor. Of şu karıya bak be. Of be of. <laughs> Haydi bismillah. Arkadaşlar startımızı veriyoruz. Hemen şöyle hop. O da ilk vs attıklarımız ne kadar ciddi almıştı lan.
Evet.
<laughs> Aa.
Aşkım sana küfür ediyor hepsi. Bunlar da inşallah sana küfür etmez.
Valla. İnşallah eder ya. <laughs>
Aşkım sen kendine küfür edilmesini mi istiyorsun? BDSM mi seviyorsun?
Oo bu arada çocuk sanki sağlam oynuyor he. Bir dakika, inşallah öyledir.
Aşkım sal.
Ben soldayım.
Aşkım kal burada. Kal burada aşkım.
Hayır hayır.
Aşkım kal. Kocanın sözünü dinle.
Hayır kalmayacağım. Nine. Hayır kalmayacağım. Nine. Tamam al onu, vur onu. Ha vurmazsan ayrılırım diyecektim de. İyi güzel.
Sen benden ayrılamazsın. Ben senden ayrılamam.
Tamam. Tamam. Aldım bunu. Onu da vur, onu vurmazsan. Aldım bunu. Onu da vur, onu vurmazsan. Heh, aferin. Hiç sayı vermeyelim, hiç sayı vermeyelim. Orada kal, orada kal. Aa ölüyorum.
Aşkım geldim.
Sol. Çıktım bir tık geri.
Aşkım arka geliyor.
Vurdum baya. Tamam göstermiyor, göstermiyor kendini. Canı yok.
Aşkım ölme sakın.
Tamam sorun yok, sorun yok, sorun yok, sorun yok. Tamam canı çok az. Çıktım bir tık geri.
Aşkım arka geliyor.
Vurdum baya. Tamam göstermiyor, göstermiyor kendini. Canı yok.
Aşkım ölme sakın.
Tamam sorun yok, sorun yok, sorun yok, sorun yok.
Tamam, canı çok az. Oyun orayı da. Oyun orayı da. Tamam, çok güzel çaldım.
Sen al.
Çaldım, helal lan sana.
Çok iyisin aşkım.
İki tane daha. İki sayı daha alalım. Tamam, çok güzel çaldım.
Sen al. Çok iyisin aşkım.
Çaldım, helal lan sana. İki tane daha. İki sayı daha alalım. İki sayı daha. Supportum, gösterme gösterme, supportum sana.
Aşkım vursana be.
İki sayı daha. Supportum, gösterme gösterme, supportum sana.
Aşkım vursana be.
Vurdum. Tamam, çıktım çıktım çıktım. Kaçtım. Yeleğim, kaskım, hiçbir şeyim yok. Tamam. <laughs> Aa, quit de quit de quit de, yumruk attım. Quit de quit de.
Aa kuytu.
Ah, <laughs> çok güzel. Son kilimi yumrukla aldığım için gayet mutluyum. Hemen şöyle arkadaşları çağıralım. Umarım silmezler. Umarım silmezler. O da şu an daha quit atmadılar.
Gel aşkım.
Bekliyorum. Bekliyorum. Aha, istek attılar.
Gençler elinize sağlık.
Eyvallah senin de.
Eyvallah. Biraz sağlam gibi geldiniz ama yengenizle birlikte içinizden geçtik. Rush.
Tamam çok boş yapma.
Lan sen boş yapma lan. Hayırdır?
Oğlum bak atarlanma. Senin tenhada bak he.
<laughs> Oğlum sen tenhada, ben seni ortalıkta. Dangalak. Kız arkadaşımın yanında bana saygısızlık yapma ha.
Kız arkadaşı yanında o zaman atar gider yapma. Kız arkadaşın da seni tamam mı?
Oğlum ne diyorsun lan? Oğlum sizi var ya yan yana koyarım ha.
Konuşma lan dallama.
Nerede yaşıyorsun lan sen?
Maltepe'deyim lan gel. Yiyorsa gel.
Gel lan ben de Maltepe'deyim lan. Pendik.
Gel yiyorsa gel.
Pendik'e yakın mısın?
Yok yakın değilim.
Pendik atarım sana pandik. Haberin olsun.
Kız arkadaşını at. Lobiden kız arkadaşını at.
Tamam atıyorum. Gel al attım. Al. Hayırdır?
Heh, konuş dostum derdin ne?
Hayırdır? Senin derdin ne kanka kız arkadaşımın?
Derdin ne?
Kız arkadaşımın yanında sen kimsin?
Kız arkadaşınla atar gider yapmayacaksın.
Sen kimsin bana artistlik yapıyorsun?
Atar gider yapmayacaksın.
Tamam sen kimsin bana artistlik yapıyorsun?
Lan sen kimsin bana artistlik yapıyorsun?
Lan ben Emrecan'ım lan, sen kimsin?
Oğlum senin kafanı s**tim bak adam akıllı rahat.
Nerede duruyorsun lan sen kafama? Tehdit mi ediyorsun beni köpek?
Lan görürsün bakayım kim kim.
Nerede yaşıyorsun lan? Ver lan telefon numaranı adamsan.
Ne bulurlar lan?
Ver ver numaranı ver, numaranı ver.
Maltepe'deyim gel gel.
Erkeksin ya.
Lan numaramı ne vereceğim sana?
Erkeksin, Instagram'ını ver o zaman.
Ben sana numarayı vereceğim merak etme.
Ver bir şeyini ver ver.
Bekle ben sana numara vereceğim.
Ver hadi.
Bekle numara vereceğim.
Versene koçum.
Ben sana Samandıra'yı çağırayım bekle.
Çağır çağır kralını çağır. Benim kız arkadaşıma laf eden adamım ben, ağzını burnunu.
Bekle.
Ya kır bak.
Ben kralını çağıracağım sana. O kralı bakayım senin kafana nasıl...
Bak bir tane kır. Tamam kır bak.
Yaşlarınız kaç sizin koçlar?
<laughs> Kaç.
Bak yaşlarımızı geç.
16 diyorum.
Yaşımız bizim küçük. Tamam 16'yız da.
<laughs>
Sen rahat ol. Sen rahat ol.
Komik mi? Komik mi? Komik mi?
Süt mü içtin koçum?
Sen rahat ol.
Kafan mı güzel senin? Ne içtin? Sen küçüksün. Babanı çağır, babanla konuşayım.
At telefonunu yaz. Telefonunu yaz arayacağım. Boş yapma. Boş yapma. Telefonunu yaz arayacağım.
Babanı çağır lan.
Boş yapma.
Babanı çağır lan.
Oğlum babayı değil ben sana kralını çağıracağım. Merak etme.
Kız arkadaşım çekiyorum lobiye, saygısızlık yapmayın.
Yaz numaranı. Bak.
Efendim aşkım.
At şu lobiden.
Bekleyin beyler. Efendim aşkım.
Dur bek.
Beyler, <laughs> beyler niye bu kadar gerginsiniz?
Niye bu kadar?
Sakin olun azıcık ya. Allah Allah.
Beyler kız arkadaşım erkek çıktı ya. Sıkıntı olur mu sizin için?
Sıkıntı yok, biz daha çok öyle seviyoruz.
Olur.
<laughs>
Knox, oğlum ne bu gerginlik?
Gergin değilim, sakin olun. Seni gördükten sonra çok sakinleştim ben, yumuşadım.
Oğlum kız arkadaşıma ne diyorsun sakinleştim falan.
Allah Allah.
Tövbe estağfurullah. Biz de bir
Tamam hadi Allah'a emanet.
Mobili Pendik'te mi oturuyorsun lan sen Emrecan?
kamera şakası yaptık. Ben Pendik'te yaşıyorum lan.
Tamam Mami, abartma.
Lan yok Pendik'te falan değil, İzmir'de koyayım.
İzmir'e de geleceğim, merak etme. İzmir'e de geleceğim, Allah'a emanet.
Gel gel. Hadi görüşürüz. Kurtulduk.
Çok iyiydi. Kardeşim nasıldı?
Vallahi ben son saniye ölümden döndüm.
Kanka o değil de yemin ederim mükemmeldi. Böylelikle arkadaşlar Emrecan'ı mutlu etmeye çalıştık. Her şey izlenme için. Eğer hala bu videoyu like atmadıysan kardeşim seri bir şekilde like at. Kaç k like istedin <laughs> Emrecan?
30K like. Bana bu sefer bak. Bu sefer bir saniye.
Heh.
Bunu gerçekten canı gönülden istiyorum. Gerçekten hiçbir böyle çakallık çukallık olmadan gerçekten bir kız arkadaş ayarlar mısın? 30.000 like gelirse. Gerçekten ama gerçekten bak.
30.000 like gelsin ayarlayacağım söz.
Gerçekten ha gerçek.
Evet, kızlara da instalarımızı bırakıyoruz buradan. Hem benimkini buradan hem de Emrecan'ınkini buradan takip edebilirsiniz. Kardeşim ekstra da daha bir şey demiyorum. Eğer bu video, ben şey diyorum, bu videonun aynısını senin kanalda da çekeceğiz. Ama sen benim kız arkadaşım olacaksın.
Olur tamam.
Tamam. Okey. O zaman bir sonraki PUBG Mobile videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 cici bakın. Bay bay.